Evet başkanım, bugün Zeynel Abidin Kıymaz'ı Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Yönetim Kurulu olarak ziyaret sebebimiz on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Sayın Başkanımızı ziyaret etmek istedik. Bir gün önce olsun dedik ama başkanlarımız çünkü yarın çok yoğun olacaklar, farkındayız. Biz de özellikle bir gün önce gelmek istedik arkadaşımızla beraber. Dolayısıyla sahada, yağmurda, suda, çamurda derken her gün bizlere güzel bir haberler ulaştırmak için hizmet etmektedir. Şahsım ve Federasyon Başkanım adına, Federasyon Başkanı olarak şahsım yönetim kurulu üyesi arkadaşımla beraber e, bütün nezdinizde, bütün gazeteciler arasında gününüzü kutluyorum. Rabbim hayırlı çalışmalar nasip etsin inşallah. Rabbim tırnağınıza taş değmesin. Teşekkür ederiz güzel çalışmanızdan dolayı.
Sağ olun. Tabii ben muhtarlarımızı fazlasıyla önemsiyorum. Demokrasinin en önemli e, siyasetinin kurumlarından birisi muhtarlıktır. Çünkü muhtarlıkta seçmen doğrudan gidiyor, isme oy veriyor, alıyor, atıyor. Partinin siyasetçisi değil, halkın siyasetçisi bir nevi muhtarlar. Bu açıdan ben önemsiyorum. Hatta bazı muhtarlarımız var, yirmi, otuz, kırk bin nüfuslu e, mahallelerde muhtarlık yapıyorlar. Birçok ilçeden büyük yerde. O nedenle e, muhtarların e, mahallenin sorunlarını, problemlerini en yakından izleyen kişi olarak siyasetçi açısından da, basın medya açısından da çok önemli, kıymetli bir değer. Ben e, hepinize teşekkür ediyorum e, nazik ziyaretiniz için. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.